Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün Goo Jit Zu Minis ürün tanıtımını yapacağım. Bekleyin bir dakika. Paketini getiriyorum. Yani yırttım ama yapışabiliyormuş. Uzayabiliyormuş. Squishy gibi olabiliyormuş. Falan filan işte öyle. Böyle de çeşitleri varmış. Pantaro, Scarpus, okumuyor, Blazagon, Rockwaff falan. Şöyle burasını yırttım. Evet. Şimdi ürün tanıtımına geçelim. Ben şeyleri aldım. Dur bakayım. Blazagon ve Rockjaw'ı aldım. Bu Rockjaw, bu Blazagon. Böyle. Yani öneririm, çok güzel. Hem uzuyor. Dur bekleyin. Hem uzuyor. Uzuyor böyle. Hem de squishy gibi, hem de squishy gibi oynayabiliyorsunuz. Çok güzel. Bir tane de çok güzel bir özelliği var. Ama bak, yani diyelim o özellik olmadı. Dur bir dakika. Şimdi bekleyin şöyle. Gözüküyor mu ki? Dur bekleyin. Gözüküyor mu ki ya? Hah, gözüküyor galiba. Şöyle. Ya böyle vurmama da gerek yok. Yapışıyor yani kısaca. En eğlencesi şu. Böyle bir şeyler oluyor işte ya. Anlayın artık siz de. Bekleyin. Bir dakika şöyle bir şey yapalım. Mesela şöyle cama yapışabiliyor. Şöyle. Ama şöyle bir mahsulü var. Yani dezavantajı var. Yani yapışkan olduğu için şuraya yaptım. Buradaki bütün kirleri alıyor. Yani üstünde bir sürü kıl oluyor. Bunu sakın halının üstüne falan koymayın. Beton masanın üstüne koyun. Bir de duvara. Neden? Çünkü halının üstünde bir sürü şey oluyor. Yapışkanlığı gidiyor. O yüzden yapışkanlığı gidiyor. Ondan sonra suyla ıslatırsanız da yani onu ben bir Onu tam anlamadım ben, su ile ıslatırsak ne olur. Onu bilmiyorum. Ve bence duvara yapıştırmayın bunu. Betona falan, mermere yapıştırın. Duvarda iz bırakıyor. Yani bu kadar. Çok eğlenceli. Almanızı öneririm. Çok güzel. Şak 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 şak. Bak. Uf. Ya. Yani kısaca çok güzel. Çok. Çok eğlenceli. Şak. Telefon. Neyse. İşte böyle çok eğlenceli bir ürün. Almanızı ben öneririm. Bunların büyükleri de var. Büyüklerini hiç denemedim ama izlediğim videolara göre. Bak, izlediğim videolara göre diyorum yani, emin değilim. 300-400 liramış. Bir de çok da güzel değil bence. Yani minileri daha güzel. Onlar bazıları çok zaten çok uzamıyor ki onlar. Ama bunlar daha iyi yapışıyor yani. Ama siz bilirsiniz tabii. İstediğinizi alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Almanızı öneririm. Alın. Ha, bunu göstermedim. Hı. Dur bekleyin. Burası mı kamera? Burası.